İşte hepsi bu Meltem. Her şeyi anlattım sana.
Hepsi bu öyle mi? Daha ne yalan kaldı ki bir insanın bir insana söyleyebileceği? Daha ne yalan kalmış ki bana söylemediğin Hakan?
Ne desen haklısın sevgilim. Bundan sonra ya bu gerçeklerle yüreğin ucunu tutuşturup her gün biraz daha benden nefret edersin ya da bana hak verip beni yeniden en baştan sevmeyi denersin. Ama kararın ne olursa olsun ben seni hiçbir zaman sevmekten vazgeçmeyeceğim. Hiçbir zaman da vazgeçmedim.
Peki ama neden Hakan? Neden başka biri daha olmak zorundaydı? Neden başka bir hayat daha yaşamak zorundaydı? Ben, çocukların, evin, bu hayat. Bunların hiçbiri sana yetmedi mi Hakan? Hiçbiri sana yetmedi mi? Biz sana yetmedik mi?
Daha doğduğum ilk günden beri bana elinden gelen her türlü oyun oynadı bu hayat. Önce babamı çaldı benden, sonra annemi. Önce çocukluğumu aldı benden, sonra gençliğimi. Yetimhanenin o buz gibi yatakhanelerinde aslında yaşamamız gereken gerçek hayatlardan çok uzaklarda yüzlerce yapayalnız birer çocuktuk biz. Her gün yalnızlığımızla beraber hayata olan nefretimiz biraz daha artıyordu. Her gece yatakhanenin ışıkları söndükten sonra herkes yatağında fısıltıyla bir kez daha yemin ediyordu kendi kendine. Şöyle diyorduk. Bir gün mutlaka şu hayattan intikamımızı alacağız. Bir gün mutlaka biz de güçlü olacağız. Bir gün mutlaka onlar kaybedecek, biz kazanacağız.
Ne yazık ki hayattan en güzel intikamın mutlulukla, sevgiyle alınabileceğini görememişsin Hakan. Oysa benimle, çocuklarla, sevgiyle olduğun gün çoktan almıştın herkesten intikamını. Çoktan almıştın.
Affet beni sevgilim, ne olur.
Hayır, hayır, hayır. Dedim ya, kızımı sağ salim bana getirene kadar seni affetmeyeceğim Hakan. Git bul onu. Getir kızımı bana. En baştan başlayalım her şeye.
Nerede bu Gülsüm Yusuf? Nerede bu Gülsüm?
Aynı apartmanın önünde mi durayım efendim?
Evet. Müfit Bey'i aramayı da unutmayın sakın. Çiçekleri göndermek için bizden haber bekliyor.
Peki efendim.
Bu pazar işi çok iyi oldu vallahi.
Ya evet. Ayol sizin bir üst kata taşınmışlar da bizim haberimiz yok.
Ay bunlar da çok zevksizmişler yani. Şu perdelerin rengine bak.
Aman nesi varmış canım, senin perdelerin de aynı renk.
Aa, benimkisi Hindistan'dan gelme bir kere.
Allah kahretsin. Devam et. Sakın durma, devam et.
Çıkamıyoruz hadi.
Tamam.
Aa, ayol bu geçen gün Belgin Hanım'ı ziyaret eden beyin arabası değil mi?
Aa, evet evet. Ay evet, o adam o adam.
Onun arabası vallahi.
Ay hadi çabuk yetişelim, bir merhaba diyelim.
Koşun koşun bakalım. Evet Galiba o.
Ay. Merhabalar efendim.
Vallahi o.
Nasılsınız? Belgin Hanım'a geldiniz değil mi? Ama şu anda o evde yok.
Merhaba, merhabalar, merhaba.
Buyurun bize gelin.
Devam et.
Sohbet ederdik, bir çayımızı içerdiniz.
Zeytinyağlı dolmamız var.
Evet.
Devam et, geç şu arabayı.
Buyurun ikram edelim size.
Ay,
İyi günler.
Hoş geldiniz.
ay buyurun lütfen.
Gelsenize.
Aa,
Konuşamadık.
kırmayın Hadi buyurun.
Buyursaydınız 2 dakika bize. Bize gelin lütfen.
Gelin lütfen.
Gelmiş.
Ay,
Hoşça kalın.
Ay, tüh! Keşke gülünü vereydik adamcağızın.
Ne gülü?
Yahu, olacak şey değil. Hiç kimseye yakalanmadım bunlara yakalandığım kadar. Nasıl beceriyorlar bunu? Havanın kararmasını bekleyeceğiz. Sen devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.